Turan ordusu, yüzyıllardır hayalimizi süsleyen bir düş. Bin yıldır olmasını hayal ettiğimiz bir güç. Tarih boyunca Türkler çok etkili olmuştur. Adeta tarihe yön vermiştir. Orta Asya bozkırlarında at sırtında devlet olma hayaliyle yola çıkanlar, zamanın değil, tarihin en büyük devletlerinden birini kurmuştur. O kadar etkili olmalarına rağmen güçlerini birleştirememişlerdir. Bugün Türk devletleri pek çoktur ve etkileri, ekonomileri her geçen gün artmaktadır. Belki o birleşme yakındır. O zaman dünya siyaseti bambaşka olacaktır. Azerbaycan ve Kazakistan'ın petrolü, Türkmenistan'ın doğalgazı, Türkiye'nin etkili siyaseti ve sanayisi birleştiğinde ortaya çıkacak tabloyu az çok hayal edebiliyorsunuzdur. Türkiye adına Turan demese de son yıllarda Türk Birliği için aktif olarak çalışıyor. Belki de tarihte ilk kez Türk devletleri kafa kafaya verip işbirliği arttırmayı, birlikte hareket etmeyi planladı. Türk Konseyi artık uluslararası çapta bir organizasyon olarak yükselmeye başladı. Üstelik Atilla'nın torunları Macaristan'da yanımızda. Turan ordusu veya birliği için gerekli olan ilk aşamalar gerçekleştirildi. Bu aşamalar siyaset ve ekonomi aşamalarıdır. iki bin dokuz yılında kurulan Türk Konseyi ile ilk aşama olan siyasi ortaklık sağlandı. Türkler tarih boyunca tüm güçlerini birleştirmemelerine rağmen üç kez dünyaya hükmetmiştir. Bugün Çinliler, Hintliler ve Araplardan sonra en büyük dördüncü millet Türklerdir. Türklerin askeri birliklerini birleştirmesi için birçok engel vardı. Bu engellerin en büyüğü yakın bir tarihe kadar birçok Türk devletinin bağımsızlığını kazanamamasıydı. Sovyetler Birliği'nin ortadan kalkmasıyla bu en büyük engel ortadan kalktı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla beş Türk devleti bağımsızlığını kazandı. Son zamanlarda özellikle Azerbaycan'ın Türkiye ile ortak tatbikat yapması büyük yankı uyandırdı. Azerbaycan'la sadece ekonomi alanında değil, askeri alanda da anlaşmalar imzalandı. Azerbaycan Türkiye'den Bayraktar siha satın almış ve bunları Ermenistan'a karşı etkili bir şekilde kullanmıştır. Rus medyası Ermenistan'a karşı elde edilen Karabağ zaferi sonrası Türkiye'nin Orta Asya'da bir millet beş devlet planını devreye soktuğunu yazdı. Rusların en büyük korkusu Türklerin güçlerini birleştirmesi ve birlikte hareket etmesidir. Çünkü bu ortak güçten nasıl devasa bir gücün ortaya çıktığını tahmin edebiliyorlar. Nitekim Azerbaycan'la Türkiye arasında askeri anlaşma sağlanıp sihaların satılmasından bunu biliyorlar. Bu sihalarla Ermenilere karşı nasıl üstünlük sağlandığını da gördüler. Bundan dolayı Türkiye'nin diğer Türk devletleriyle işbirliği yapmasını istemiyorlar. Hele de askeri anlaşmaları.
Rus medyası Azerbaycan'ı Ermenistan'a karşı elde ettiği Karabağ zaferi sonrası Türkiye'nin Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan'la ilerlettiği işbirliğine dikkat çekti. Azerbaycan'ın ikinci Karabağ Savaşı'nda sağladığı başarıda Türkiye'nin büyük bir rolü olduğundan bahseden Rus medyası, Türkiye'nin Orta Asya'da bir millet beş devlet planını uyguladığını yazdı. Haberde, Karabağ zaferi Orta Asya'da yeni bir Türk askeri gücünün oluşturulması yolunda yeni bir adıma dönüşüyor ifadeleri kullanıldı. Kazakistan'ın Türk insansız hava aracı Bayraktar T B ikiyi almayı planladığını yazan Rus medyası, Türkiye'nin Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan'la yaptığı askeri çalışmalara dikkat çekti. Bugün bağımsızlığını kazanamayan birçok Türk devleti var. Bunların başında Doğu Türkmenistan geliyor. Çin devletinin egemenliği altında olan Türk ülkeleri var. Nasıl ki Sovyetler dağıldığında beş Türk devleti bağımsızlığını kazandıysa, aynı zamanda Çin'in dağılmasıyla da birçok Türk devleti bağımsızlığını kazanacaktır. Özellikle Türk ülkeleri arasında imzalanan askeri anlaşmalar heyecanlandırıyor. Bu anlaşmalar sayesinde Türk ülkeleri daha güçlü olacak. Aynı zamanda bölgede söz sahibi olacaktır ve hasımlarına karşı direnişli olacaktır. Tıpkı Karabağ'da Azerbaycan'ın başarılı olduğu gibi. Atalarımız Orta Asya Fergane Vadisi'nin at üstünde binbir eza ve cefa ile bereketli Anadolu topraklarına önce Akıncı beyleriyle sonrasında Alparslan'la gelip yurt tutmuştur. Süleyman Şah ve torunlarının vesilesiyle de milletimizi Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar ulaştırmıştır. Orta Asya'dan batıya doğru akın akın gelen Oğuz boylarından, Özbekistan'dan Kırgızistan'a, Kazakistan'dan Türkmenistan'a, Azerbaycan'dan Kafkas, Kıbrıs ve Balkan Türklerine kadar dili, dini, kıblesi, yaratıcısı, peygamberi, bayrakları, kültürü, tarihi, dertleri, idealleri bir olan üç yüz milyonluk bir milletiz. Bugün masada ve sahada Azerbaycan Devleti ile ilişkilerimizde olduğu gibi Hristiyan Avrupa Birliği'ne karşı Türk Dünyası Birliği ve Turan Ordusu'nun ekonomik ve pek çok sahada işbirliklerinin hayata geçirilmesi sevindirici bir durum. Azerbaycan'ın Karabağ'dan zaferle çıkması bölgede adına oldukça önemli bir gelişme. Bu zaferle birlikte Karabağ tekrar Azerbaycan'ın oldu ve Nahçıvan'dan karayoluyla Türk ülkelerine bağlantı sağlandı. Artık Türkiye karayoluyla tüm Türk devletlerine bağlanacaktır. Bu koridor sayesinde ilişkiler artacak, birçok anlaşma sağlanacaktır. Zira Karabağ'da Türklerin zaferini gören diğer Türk ülkeleri buradan ilham alacaktır. Böylece Turan Birliği'nin kurulmasını gönülden isteyeceklerdir. Burada Azerbaycan sadece Ermenistan'ı yenmekle kalmayıp, Aynı zamanda gücünü göstermiştir. Ve bölgede söz sahibi olduğunda, nitekim Ermeni olaylarından önce Türkiye ile Azerbaycan ortaklaşa askeri tatbikat yapmıştı. Bu tatbikattan sonra harbe giren Azerbaycan ordusu zaferle çıkmıştır. Şimdi ise Kazakistan Türkiye ile askeri anlaşma yapıyor ve Türkiye'den Bayraktar siha satın alacak. Artık anlaşmalar sadece siyasi ve ekonomi alanında değil, aynı zamanda askeri alanda da sağlanıyor. Rus medyasının yazdığı gibi, Türkiye ve diğer Türk ülkeleri tek millet, beş devlet sloganı ile birleşirse inanılmaz bir güce ulaşacaktır. Batıdaki birliğe karşı Turan Birliği oldukça etkili olacaktır. Türkler tarih boyunca Asya kıtasında geniş coğrafyalarda hüküm sürmüştür. Milattan önce iki yüzlü yıllarda Hun İmparatoru Teoman devasa boyutlarda bir devlet inşa etti. Bu devletin sınırları batıda Hazar Denizi'ne, güneyde Tibet'e, kuzeyde Sibirya, doğuda Çin denizlerine kadar uzanıyordu. Etki alanıyla çok geniş bir coğrafyayı yöneten Teoman, Asya'nın hükümdarıydı. Asya kıtası yoktu, Hun kıtası vardı. Çinlilerin baş hasımı olan Türkler bu devirde defalarca onlarla mücadele içerisine girmiştir. Ardından Metehan tüm Türkleri tek çatı altında topladı. Metehan askeri stratejisi yüksek olan bir devlet adamıydı. Ondan sonra birçok Türk devleti gelip geçti. Milattan sonra beş yüzlü yıllarda kurulan Göktürk Devleti de çok geniş sınırlara sahipti. Bu devlet de inanılmaz büyüktü. Türk milleti o dönemler bugünkü Türkiye Cumhuriyetler, Çin, Rusya, Pakistan, Afganistan, Kafkaslar, İran gibi birçok coğrafyaya dağılmaya başlamıştı. Türklerin Anadolu'ya göç etmesi ise büyük devlet aklıydı. Buraya göç ederek büyük bir imparatorluğun temelleri atıldı. Osmanlı Devleti. Onu diğer büyük Türk devletlerinden ayıran özelliği üç kıtada yer almasıydı. Asya, Avrupa ve Afrika'da büyük bir güce ulaşmıştı Osmanlı. Türkler bu dönemde en güçlü devirlerinden birini yaşamıştı. Ama Türklerin en büyük sorunu coğrafi kopukluk. Çinliler, Hintliler ve Ruslar bir arada kalarak büyük bir güç haline gelmiştir. Türklerse ayrı ayrı coğrafyalarda yer almıştır. Bundan dolayı birbirine yardım etmekte zorlanmıştır. Bir Türk devleti hedef alınsa diğer Türk devletleri coğrafi sorundan dolayı yardımına hemen gidemiyor. Bu noktada Azerbaycan önemli bir konumda yer alıyor. Demin de belirttiğimiz gibi Nahçıvan koridoruyla Türkler karayoluyla birbirine bağlanacaktır. Zira bir arada yer alan Türk milletleri güçlü kalmıştır. Tıpkı Çin gibi. Olağanüstü nüfusuyla, devasa ekonomisiyle yeni dünya lideri konumunda. Artık dünyanın en büyük ve en güçlü ülkesi Çin. Bu yolda hızlı adımlarla ilerleyen Çin, dünyanın süper gücü.
Amerika ise artık eski gücünde olmayacaktır. Zira Amerika Birleşik Devletleri bu şekilde ilerlerse dağılma noktasına gelir. Virüsten en çok etkilenen ülkelerden biri olan Amerika iyice çıkmaza giriyor. Zaten son zamanlarda iç karışıklıklarla çıkmaz sokağa giren A B D, virüsle iyice sarsıldı. Çin ise virüsün çıktığı yer olmasına rağmen esrarengiz bir şekilde bunu atlatmış, vaka sayısı sıfıra inmiştir. Şimdi ise ürettiği aşıyı dünyaya sunuyor. Bazı kimseler Çin'den gelen aşıları yapmak isterken bazıları ise bundan sakınıyor. Sizler de aşı olup olmayacağınızı bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.